Icardi, Lionel Messi.
Mehmet diye sınıf arkadaşım var.
Lionel Messi.
Hatta şu an onunla PES kapışması atıyoruz arkadaşlar. Benim takımım ondan çok çok iyi.
Hadi Messi.
Icardi'yi benden niye çalıyorsun lan? Del Piero şık döndü Mbappe.
Abi tamam tamam.
Niye geri dönemedi şimdi?
Tamam.
Del Piero. Ananı.
Abi direkten döndü.
Oğlum bir Del Piero'nun var ya bir şutları var, tamam mı? Kendi bak normal hayatında futbol oynarken bir şey falso verdiriyor var ya.
Ne lan sen kaptırıyorsun?
Oha. Mehmet az yavaş.
Sen benim takım paslaşmamı bilmiyorsun oğlum. Ben nasıl paslaşmam oynuyorum ama izle.
Tiki taka oynuyor Mehmet.
Sana abi.
Oo. Hiçbir şey yapmadım oğlum.
Ne oluyor ya?
Hiçbir şey yapmadım.
Messi yere düştü.
Oyun gitti arkadaşlar. <laughs> Arada bir oyun gidiyor. Çünkü o takım
Sen şimdi nasıl ya, ben sana vuracağım.
ya böyle isterseniz arkadaşlar Mehmet'le kapışma ligi yaparız. Birkaç kişi daha buluruz. Kapışma ligi yaparız. Birinci olana bir ödül veririz. Uygun olur mu Mehmet senin için de?
Olur olur.
Her gün bir maç işte. Ne bileyim 1-2 ay yaparız işte.
Oğlum yanlış yere vurdum topu.
Messi, Messi. Messi senin gelmişini geç. Top nerede IQ? Icardi. Del Piero.
Icardi, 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 hayır.
Icardi size sapladı ya. Mehmet'in herhalde içinde kaldı. Offside.
Maç ne ara bitti?
Offside. Offside.
O offside. Abi.
Çok güzel düşünmüştüm orada ya.
İyi ki offside oldu abi.
Ver kaç yaptı Mbappe orada.
İyi ki offside oldu yoksa.
Ver yerde o.
Yoksa ben bayağı iyi oldum. Ne?
Mbappe o pozisyonu severdi çünkü.
Şunu.
Hu.
Sana şimdi paslaşma oynayacağım şu topu alınca.
Kaleci niye açtın lan? Messi.
Lan!
Lionel Messi.
Nasıl oldu?
Astı golünü Lionel Messi.
Messi Galatasaray'da olunca.
Galatasaray Beşiktaş kapışması aynı zamanda Nef Stadyum'da.
Hüseyin ama 2-1 bitmeyecek bu maç. 8-1 bitecek koçum.
Aynen kanka. Gördük Mehmet'in oynayışını. İşte Messi böyle seviniyor arkadaşlarıyla.
8-1.
Dakika 40.
Hüseyin sana gerçek paslaşma yapacağım. Emrecan hani ayağımdan topu alabilirim.
Tamam lan geç. İnternet çok kötü olmasa sen benim tiki takamı gör. Var ya mük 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 ben sana kaleciyle gol atmazsam.
Ben ne düşünüyorsun? Sen benden bunu iste.
Hemen düşmanla ben yapacağım. Gel gel. Bak gel.
Arkası dönük attı lütfen. Hayır. Aha geldi.
Ha?
Top top top.
Lan ne oluyor?
Top top top. Gitti. Lampard. Bakkala gitti Lampard. Lampard. Aha Deko aldın onu. Aldın aslanım benim. Bir orada durunca bir baktım. O topu oradan kaptırırsam söverim vallahi.
Ya oğlum. İnternete bak ya.
Benim internette de sıkıntı var, seninkinde de var. Kaç diş çekiyor sende?
Bende 5 diş.
Bende bir çekiyor.
Ne kadar diş varsa şimdi.
Oğlum niye bu kadar yürüdün onu anlamadım ki. Abiler Mert, İstanbul İzmir'den geldik bir bir ama dirdim tan. Ne diyorum dayı acaba ben?
Lan oğlum. Lan. İşte sen de şu an oyun baktı mı?
Evet. Mert bu pozisyona göre şu an top sende.
Ben de çünkü arkaya atıyorum ben de topu. Aga ne oluyor?
Ama PES'in yapacağı bu, topa dokunamazsan ayağın sahanın içine girmiş olacak. Gitti bu sefer full gitti de neyse. Az daha bekleyelim.
Ha?
Sunucu aşımı verdi. Sunucu aşımı verdi Mehmet. Ekran siyah oldu ve dönüyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Maç bitirdi. Bir daha yapalım.
Olur.
Böyle olmadı.
Ya ne güzel attıydım golü de ya.
Hadi. Hadi
Maçtan mı çıktım lan?
Vallahi atlaydın da sayılmadı be bro.
Aga be.
Hadi hazır ver.
Tekrar hazır verebiliyor muyuz ki? Maç ayarını yeniden yapıyor.
Ben verdim hazırımı. Ben hazır verdim.
Bir dakika. Veriyorum hemen. Ben de verdim.
Tamam. Oğlum Yusuf şimdi yapacağız değil mi? İnternet işin içine etti ya.
Bir maç atsak iyi olur ya. Benim şarjım az. Sen de çok erken yazdın mübarek.
Ali sen şarjda bile oynarsın ki sen şarjda yine oynayalım. Ama nerede bu? Girmiyor da.
Girdi.
Bak giriyor.
Takım ayarı yapsam mı lan sana? Dur bir sol bek mol bek bakayım. Var mı bende?
Efsanevi kaleci mi koyayım, bu mu kalsın Mehmet?
Dur dakika.
İkon. Gel bakayım. İkon koyayım. İkon daha kötü ama. Yok, vazgeçtim. Koymayacağım. Icardi'yi koyayım mı lan?
Koy lan.
Nereye koysam ki Icardi'yi? Gel aslanım Icardi. Deco'nun yerine gir lan. Bir dakika. Gel Icardi'cim. Gel bebeğim. Bir dizilişi değiştireceğim. Biraz müddet. 4-4-3 yap lan. Tamam. Icardi sen şöyle sola.
Hadi şöyle saniyeler var ama. 95, 94, 94.
Messi orada oynar. Sana da şöyle bir gizli forvet. Sana da şöyle bir gizli forvet. Messi orada oynar bir maçlık. Tamam.
Hadi Hüseyin lan neyden? Hadi saniye bitiyor. Biraz şunlar.
Tamam. Takımı iyice mahvettim ama olsun.
Gel abi gel. Hüseyin.
Hı.
Valla internet çekerse.
Mehmet, daha önceden sen PES yükleseydin mobilden Haaland vardı bende. Erling Brandt Haaland.
Lan ekran gitti.
Karam oldu. Gelir o şimdi.
Gel.
Evet.
Ha, tamam tamam güzel iyi. İnternet iyi. Aman lan internet iyi. Donmaya başladı. Lan lan lan. Lan Mbappe'yi tutun.
Mehmet şimdi sağ mı verdim sola mı?
Kesin sola verdim.
Bir şey mi yiyorsun lan sen?
Yok lan sakın sakın.
He.
Hadi yürü.
Aha. Doğru bildin, sola verdim. Ama o topu kapmış olabilirsin.
Ya Rabbim.
Çok az oynuyor, hemen gidiyor.
İnterneti yok ya.
Kaybettiniz dedi lan bana.
Ben de kazandınız mı?
Bende de kaybettiniz dedi. Herhalde beni attı. Benim internetten dolayı attı. Ünlem verdi oğlum bana.
Mesut, kendi arkadaşlar savaş.
Mehmet bir dakika dur.
Hadi ya. Ben yerine gidecek misin?
Ver.
Ne? Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Kapat telefonu. Beşiktaş. Beşiktaş. Tabi Avrupa'ya çok açıldığımız için arkadaşlar. Nasıl söyleneceği, o nasıl pas? Korner. Evet arkadaşlar, Mehmet yok şimdi. Biraz konuşmayacak. Şöyle bir Del Piero'nun şutu dışarıda. Genç Del Piero. Orta gelecek Messi'den bakayım. Başka kim kullanabilir? Ha, Messi kullansın, 90 kullanıyorum zaten. İçeriye mükemmel orta yaptım. Vur oğlum. Lampard. Gelişine Lampard. Onunu. Onunu Lampard. Lampard ne güzel goldü. Ne güzel goldü. Açılış darbesi resmen. Direkt çaktı. Bak aldım. Vur gelişine. Oy. Ağlar delindi resmen. Ağlar. Ne biçim goldü be. Mükemmel bir goldü. Tabi Lampard o kadar şut bas. Evet Mehmet başlangıç. Ne yapıyorsun dayı?
Faul. Sarı. Gol yiyecekler orada. Ananı vuramadım ya. Lampard vur gelişine. Taça gitti top. Vuramadım orada ya. Çok boş. Vuramadım. İyice kaldırdım da çok kalkmadı. Neyse. Sıkıntı yok. Dert. Seni dert etmeler. Kaleci alacağım bir dakika. Del Piero döndü. Mükemmel döndü. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Attı golünü Del Piero. Mükemmel gol Del Piero. <laughs> İzlemiyor bile. 2 oldu 2. Derbide 17. dakikada da 2-0 oldu. Daha bizim Maignan'ı göremedik kalede. Del Piero şimdi yaptı içeriye doğru Icardi kaptırdı. Şimdi Ramos verdi Mbappe. O da verdi Del Piero. O da bıraktı Mbappe. Mbappe alır mı alamadı. Deco'nun önünde kaldı. Deco kaleci. Kalecisi başarılı. Şimdi korner kullanılacak. İşte böyle Deco'nun önünde kalmıştı. Deco. Tam vuracak. Lan evet zaten. Şimdi Messi yaptı içeriye power. Lan orada niye pas verdim ben ya? Bir baktım top önümde. Lampard. Kaleci. Lampard ne yapıyor lan bu? Messi'nin yaptığı orta. Peki onu tutsun. Bu ne?
O vuruş direkten dönmesi. Şimdi Icardi'nin santrasıyla tekrar başlayacak. Galatasaray 3, Beşiktaş 0. Normalde Icardi şimdi verdi. Dida. Dida oynadı. Del Piero kaptıracak mı? Kaptırmadı. Şimdi pas. Mbappe arkası dönük. Del Piero da kalmadı. Deco verdi. Mbappe. Pique'ye dönüyor öyle bir şey. Oy. Oğlum niye öyle veriyorsun? Onunu avradın artık. <laughs> Mehmet artık her taraftan yemeye başladı da Messi ile atamadık. Del Piero attı. Embo attı. Uy. Uy. Dida. Rambis sen herhalde. Messi. Messi kaptırdı Lampard. Şimdi Mbappe. Mbappe ne yaptı? Maignan. Eliyle başlattı ta nereye? Hı. Icardi'nin oy. Oy Ramos. Ben de Icardi tek başına 5 kişi var orada. Evet. 4-1 yapmak için diyor hadi bırak. Deco şimdi verdi Kylian Mbappe, Del Piero, Lampard attı bir de. Lionel Messi, Lionel Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Lamp.
Pique'nin yaptığı müdahaleye baksanıza. Mbappe niye bekliyorsun o kadar? Pasa bastı. Messi. Güzel pas Mbappe. Şimdi Mbappe verdi Icardi'ye. Gelmedi Ramos. Messi. Lampard. Mbappe. Bakkala. Ya bakkala gittin işte orada ya. Şimdi Ben Yedder. Maç bitsin. Direkt ez game. Buntman. Deco. Mbappe. Lampard. M. Penaltı. Kırmızı. İkinci sarı da değil, direkt kırmızı yedi. Ne yaptı? Dur bir izleyeyim ne yaptı. Söz. Mehmet. Mbappe'ye yapılan faulü. Metsa. Geri vazgeçtim. Lionel Messi. Lionel Messi. Atlamadı. Messi yorulmuş. Hayır. Oy. Messi. Atlamadı ya. Ben de saat düşündüm. Garantiye alayım dedim.
Pavard indir aslanım onu. Messi çok yorgun. Messi çok yorgun. Messi çok yorgun. Messi. Şuta bastım. Yemin billah şuta bastım. Dudak uçuklatan yaptım hatta. Mbappe. Del Piero. Deco. Nerede bu Messi? Ya niye öyle bir plase yapıyorsun ya? Ben direkt vuracaktım. Bitir hocam. Bitir. That. Ezgi. Gel bakayım 4-0. Beşiktaş üzgün. 4-0. %55'e 13'e 1 şut. Kaleye bulan şutlar 11'e 1. Fauller 2'ye 0. Offside 0 0. 3-0. Serbest vuruş 1-0. Pas 65'e 57. Başarılı pas 47'ye 38. Ortalar 1'e 0. Top kesme 15'e 13. Top çalmalar 10'a 7. Kurtarış 5'e 1. İstatistikler bu şekildeydi. Oyuncu dereceleri Lampard'la Mbappe aynı şeyi almış. Fakat Mbappe maçın adamı olmuş. Deplasmanda ise Celso Avila yani kalecisi olmuş diyebiliriz. Oyundayım şöyle. Mehmet Unver 42. Neyse çıkacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kapışma ligi olarak gelecek. Hatta bu kapışma liginin birinci maçı 3 puanla başladık. Kurallar şöyle: uzatmalarda yenersen 2 puan. Normal maçta yenersen 3 puan. Penaltılarda yenersen 1 puan. 4-0 4 averajımız var. Evet, ben oynayamayacağım. Onu söyleyeyim. Kurallar bu şekilde, 3 puanla birinci gidiyoruz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.